Evet, başlayalım dostlar. Şimdi bu sistem yatayda da çalışıyor. Belli oranda ufak karlar bırakıyor yatayda ve trend takibini de yaptırıyor. Bakın bu mumda, direnç testi mumunda orada küçücük bir mum var. Hiçbiriniz görmüyorsunuz şu an ama sistem görüyor. Var olan parayı daha iyi bir hale getirmemi sağlayan şey her zaman paranın birimine veya miktarına değil, elimdeki hisse senetlerinin adetine bakmak oldu. Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bitcoin son dakika videosundayız. Biraz geç oldu ama anca bilgisayar sistemlerinde ufak tefek güncellemelerimiz var, düzeltmelerimiz oluyor. Doğal olarak haliyle biraz gecikiyoruz. Geç olsun güç olmasın. Nasılsınız dostlar? Keyifler nasıl? Şöyle bir piyasayı kısa bir değerlendirelim istiyorum hızlıca. Şimdi şöyle bir piyasaya bakalım. Neler var neler yok. Ne bekliyoruz? Bitcoin neler yaptı biliyorsunuz. altmış dört bin yedi yüz kırk beş dolara kadar yükseldi Bitcoin. Dün gece bir kamikaze yaptılar. Önce bir içeri çektiler. Ardından bir yükselttiler. Bugün tekrar içeri çektiler. Aslında biraz içeri çekmeden ziyade long pozisyonları patlattılar diyebiliriz. Longçuları tokatladılar. Biz dün gece çok eğlendik. Bizim için çok keyifli bir geceydi. Yani on beş dakikada oluşan o mumlardan, o volatilitede, o kamikazede güzel para kazandık. Ben mutluyum. Ekip de mutlu. Herkes mutlu. Keyfimiz yerinde. Gelmek isteyen arkadaşlar YouTube katıl butonundan gelebilir. yirmi dört saat canlı yayınlarımız son gaz devam ediyor. Hatta gece ben bir mesaj attım. Onu Twitter'da da paylaştım. Twitter'da hala bizi takip etmeyen dostlarımız var. Sevgili X'ciler, hemen şöyle bir Twitter sayfamızı açalım. Şimdi dün gece ne oldu? Dün gece saat gece üçe çeyrek vardı sanırım. WhatsApp grubuna müthiş bir mesaj ve müthiş bir çalışma gönderdik. Dedik ki arkadaşlar, onu da gösterelim şöyle. X platformuna da paylaştım bugün. WhatsApp'ta dedim ki sevgili arkadaşlar dedim. Böyle bir durum var dedim.
Düşen trendi kırıyoruz dedim. Takoz formasyonu çalışacak dedim. Hedef altmış dört yedi yüz on üç dedim ve daldık, kafa attık buraya. Ardından bir kamikaze geldi. yirmi dört saat canlı yayında gelen long sinyalleri stop olduk karla. Ardından short sinyali geldi. Müthiş bir geri çekilme. Burayı shortladık. Sonra altmış üç bindeki bu, e, şey bölgesine, altmış iki küsürlerdeki bu bölgeye takozun destek noktasına kadar geri çekildi. Sonra yirmi dört saat canlı yayınlar dedi ki longlayın arkadaşlar. altmış iki beş yüzdeki takoz desteğinden bir daha longladık ve bu sefer hedef olan altmış dört yedi yüz on üçe kadar longladık. Orada da sattırdı. yirmi dört saat canlı yayın bebek gibi çalışıyor. Mis gibi sattırdı, ardından da shortlayan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok garip bir geceydi ya. Benim biliyorsunuz normalde artık geceleri uyumaya başladım. En geç bir gibi uyuyorum. Ama dün gece dedim ki ya bu gece bu gece uyunacak gece değil arkadaş. Bu gece bekle dedim ve beklediğimizin karşılığını aldık. Önce longladık. Sonra shortladık. Ardından longladık. Bir daha shortladık ve an itibariyle Bitcoin'de durum ne ona da birlikte bakalım. Çok güzel bir geceydi. Müthiş bir geceydi. Yeniden altmış üç yedi yüz kırk dördün alt, e, direnç olarak kullanıyoruz. altmış üç yedi yüz kırk dördü. Yani kırsak da tutunmayı başaramıyoruz. Ama formasyonumuzun hedefine gittik. Formasyon bizim için artık bitti. Bunu kaldırmam gerekiyor sizlerle birlikte. Hemen gittiğimiz bu güzel formasyonun hedefini silelim. X platformunda bakın bizi takip edebilirsiniz. Sadece yaşadıklarımızı değil, bazen erken de tiyolar veriyorum. Ee, bölgeleri paylaşıyorum, direnç destekleri paylaşıyorum. Çoğu zaman sizleri belli şeylerde haberdar ediyorum. Bakın burada da on bir, A B D on yıllık tahvilleriyle ilgili konuşmuşuz. Birçok şeyde sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. X platformumuz düşük kaldı arkadaşlar. beş bin kişiyiz. Kanal yirmi yedi bin kişi. Neredesiniz? Buraya bir abanın. Buraya bir yoğunlaşın. Hani madem katıl üyesi olamıyorsunuz, sıkıntılar var, üyelik yapamıyorsunuz. En azından burayı takip edin. Güzel şeyler burada da paylaşılıyor. Bir de Telegram kanalımız var. Videonun altında açıklamalar bölümünde. O da ücretsiz. Oraya da gelebilirsiniz. Oraya da anlık bildirimler atıyorum. Ama dün gece WhatsApp grubuyla çok güzel bir şekilde para kazanma imkanı bulduk. Piyasa böyle hareketli ve volatil olduğunda açıkçası çok güzel kazançlar elde edebiliyoruz.
altmış üç bin yedi yüz kırk dört hala da bizim için önemli bir direnç bölgesi. Buranın üzerinde kalıcılık sağlayamadığımız sürece altmış beş bin altı yüz on dolara gitme olasılığımız şu an itibariyle yok. Ama resmin büyük tarafına baktığımız zaman hemen resmi biraz daha sizler için büyüteceğim şimdi. Var olan bir üçgen formasyonumuz vardı biliyorsunuz. Bu üçgen formasyonunu kırdık. Yaklaşık üç, dört, beş, altı, yedi bir hafta oldu. yedi gündür Bitcoin altmış üç bin yedi yüz kırk dört direncinde takılı kaldı. Hedefi yetmiş yedi bin dolar. Şimdi bana şöyle bir görüntü verdi Bitcoin grafik olarak. Yani ben bu bölgeyi kıramadım. Evet, aşındırdım. bir, iki, üç, dört defa aşındırdım. Bu bölgeyi kıramadım. beşinci testte büyük ihtimal kıracağım diyor. Ama öncesinde bir geri çekilme yapabilirim. Belki burayı biraz temizlemek isteyebilirim. Bu bölgede ufak bir geri çekilme yapıp altmış bir beş yüzleri en kötü ihtimalle buradaki iki yüz günlük pardon yüz günlük hareketli ortalamayı test edip bir altmış bir bin dolarları zorlayabilirim diyor. Eğer altmış üç yedi yüz kırk dördü kıramaz ve altında dört saatlik kapanışlarını sürdürürse büyük ihtimal altmış bir bin dolara doğru bir geri çekilme görme ihtimalimiz var. Ama kırıp üzerinde bir dört saatlik mum kapatabilirse diyeceğim ki evet, hedefimiz altmış beş altı yüz on. Daha sonrasında da biliyorsunuz ki Filamo formasyonunun direnç bölgesi var. Şu mavi kanal, orayı da aşabilirsek yetmiş yedi bin dolara doğru hareketini sürdürecek diyebilirim. Dikkatli olmakta fayda var ama güzel günler bizi bekliyor. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Altcoin'ler de yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor. Daha önceki yayınlarda da defalarca kez dile getirdim. Market Cap'te U S D T dominansından bahsetmiştik. Tether dominansı yüzde beş nokta elli dört altına düştüğü andan itibaren altcoin'lerin tekrar hareketlenmeye başladığını göreceğiz demiştim. Birçok altcoin yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Burada Tether dominansının yüzde beş elli dört altında kalması bizim için çok önemli. Aynı zamanda Bitcoin dominansının da sert yükselişlerini sürdürmeyi bırakması gerekiyor. Gerçi orada şöyle bir şey var. Tether dominansı yüzde beş elli dört altında kaldığı sürece Bitcoin dominansı ne kadar yükselirse yükselsin altcoin'ler de harekete geçecek. Onu da herhalde bir ay falan oldu konuşalı. Bir ay önce söylemiştik. Dedim ki ya Bitcoin dominansının yükselmesine aldırış etmeyin. Bir yere kadar yükselecektir. O yükselmenin sonunda bir yerde Tether dominansı istenilen yüzdelik seviyelere ulaştıktan sonra ne olacak dedik? Dedik ya Bitcoin dominansı artsa da Bitcoin'le beraber altcoin'ler de artmaya başlayacaktır. Ama iki ileri bir geri devam edeceğiz gibi gözüküyor demiştik. Şu an o sürece geldik. Pozitif konuşmak için birçok nedenimiz var ama ben temkinli olmak gerektiğini düşünüyorum. Son bir silkeleme, son bir sallama gelebilir. Burada ısı haritasından da destek alabiliriz. Kaldıraç tarafında durumlar ne diye.
Şöyle ısı haritasına bir gelelim. Bu ne diyor ya? Canlı yayın kasasını değiştirdim. Yeni kasaya geçtim. Biraz böyle alışana kadar idare edeceğiz. Şimdi burada ne diyor arkadaş? Isı haritasında en son ben bu ısı haritasını Telegram kanalına ücretsiz bir şekilde gönderdim. WhatsApp'a gönderdim. Her yere attım bunu. Twitter'a attım mı hatırlamıyorum. X'e de atmış olmalıyım. Şimdi dedim ki burada şunu şöyle çevirebiliyor muyuz? Yani çevirebiliyorsun ama hoş durmuyor yani. Şimdi bak dedim ki ben burada size abicim dedim şu bölge elli dokuz iki yüz bölgeleri, elli dokuz dört yüz bölgeleri, ortalama altmış bin dolar bölgeleri fazlasıyla pozisyonun sürdüğü bölgeler. Buraya kadar geri çekilme geleceğini düşünmüyorum. Ama olası sert düşüşlerde buralar dip olacaktır dedim. Ve bölge olarak benim en yakın verdiğim seviyeler buralarda altmış ikiler, altmışlar. Yani daha çok altmış bölgeleri, altmış bir bölgeleri. Bakın bu bölgeler hala test edilmedi. Burada dünyanın long pozisyonu yatmaya devam ediyor. Neredeyse short pozisyonlar hiç kalmadı. Şimdi böyle bir süreçte dikkatli olmak lazım. Yani bir geri çekilme, son defa bir operasyon çekebilirler. Bakın buradaki operasyon da görüyor musunuz? Ardından kimse long pozisyon açmaya cesaret edemedi. Bomboş tahta. Bomboş. Bakın burada da piyasayı düşürdüler. Tüm longları tahtayı aşağı indirdiler. Bakın geri kalkışında pozisyon açmaya cesaret edebilen kimse olmadı. Sonra bir kamikaze geldi. Burada pozisyon açtı millet. Ardından da tokatlandı kaldı zaten. Yani şuraya kadar bir son bir geri çekilme yapılma ihtimali hala daha yüksek gözüküyor. Benim hoşuma giden Bitcoin gerçekleşen fiyat endeksini ben takip ediyorum. Biliyorsunuz bu bulutlar bana çok şey söylüyor. Bulutumun rengi koyu kırmızıdan yavaş yavaş böyle açık kırmızıya, turuncuya dönmeye başladı. Çok güzel bir W formasyonu oluşturdu burada. Bu ne demek sevgili dostlar? Bilmeyenler ve yeni izleyenler için ben bir tarif edeyim. Bakın daha önceki kırmızılık seviyeleri turuncuya dönme, sararmaya başladığında boğa sezonu gelmiş oluyor. Çok büyük ralliler yaşıyoruz. Bakın burada bir kırmızı daha var. Yine açık kırmızıya dönüyor önce. Sonra turuncuya dönüyor ve ardından müthiş bir ralli. Bakın son kırmızıya gidelim. Bir saniye, bir daha açayım şunu. Bakın en son yaşadığımız ralli süreci işte elli altmış bin dolarlara gittiğimiz. Yine kırmızı, kırmızıdan açık kırmızıya geçiyor. Ardından turuncu, sarı ve yeşilde olay bitiyor. altmış bin dokuz yüz altmış. Yine aynı bölgedeyiz. Açık kırmızıya dönmeye başladık. Bu benim için çok önemli bir boğa sinyali habercisi. Bunu normalde Discord'da benim şu an açıp konuşmam da gerekiyor ama Discord yayınına devam edeceğiz. Discord yayınlarını yapmaya devam etmek istiyorum. Sadece birkaç ufak işim var. Onları da halledip tekrar Discord'da yoğunlaşacağız. Ama bizim için önemli bir seviyeye geliyoruz. Burası renk değiştirmeye başladı. Bu renk değişimi benim için çok önemli. Altta da e, reel aktüeli takip ediyorum. Burada da benim için tepe seviyeler üç altmış birler. Şu an itibariyle hala da biz ikilerdeyiz. Yani bir nokta altmış birlik bir sürecimiz daha var. Burada da seviye işte ortalama neyi gösteriyor bana? Yani büyük ihtimal yüz yirmi bin, yüz otuz bin dolar civarlarını gösteriyor. Bilginiz olsun. Burada renk değişimini görüyor olmaktan mutluyum. Bu genelde yanılan bir sistem değildir. Bitcoin'in gerçekleşen fiyatı burada takip ediliyor. Çok yanılmaz ama güzel bir sistemdir. Burayı da takip etmeye devam ediyoruz. E T F tarafına gelelim. E T F'de bugün itibariyle en son güncellemesini ayın yirmisinde yaptı. Henüz bugünü vermedi. Büyük ihtimal bugünü gece verecek. Gece buna da bakacağız. Bitcoin'deki durum bu sevgili dostlar. Kameram izin verirse güzel bir yayın çekeceğim inşallah da kamera bir türlü tam o şeyi vermedi bana. Vibe'ı alamadık kameradan bugün sıcak. Bugün burası da sıcak. Ben de pek klimayı açmadım. Şimdilik piyasadaki beklentimiz bu. Takip ettiğim şeyler bunlar. Bunlar önemli. Evet, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Önemli bir gelişme olursa yine konuşuruz. Benim beklentim ufaktan bir geri çekilmesi, daha sonrasında toparlanıp yolculuğunu sürdürmesi. Kripto tarafındaki anlatabileceklerim bunlar. Ekonomik takvimle ilgili şimdilik zaten bir veri beklentimiz yok. Bu haftaya şöyle bir bakayım ne var. Yani bugün bir veri yok diye biliyorum gelecek. Hizmet satın alma P M I verisi var bugün saat on altı kırk beşte. Beklenti elli beş üç. ellinin üzerine geldiği sürece burada bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum zaten. Onun harici bugün ekonomik takvimde de beklediğimiz önemli bir gelişme yok. Beğendiyseniz beğenme, beğeni butonuna basmayı, hala daha kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Gönülden seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.